Merhaba hanımlar, size büyük bir tüyo vereceğim kurularla alakalı. Hanımlar, ben kuru yapmak istiyorum ama yıllarca evimde saklayamıyorum, güveleniyor, böcekleniyor diyorsanız size büyük bir tüyo vereceğim. Benim de yıllarca evimde nemden dolayı veya da aşırı sıcaktan dolayı güvelenmeler oluyordu ve ben birkaç sene kuru yapmaktan vazgeçmiştim. Ama şimdi gönül rahatlığıyla kurularımı yapabiliyorum. Neden derseniz, kurularımı yapıyorum. Yaptıktan sonra bu şekilde dolap poşetlerine koyarak dipfrizimizde yer varsa dipfrizimize, buzdolabındaki dipfrizin bölümüne koyuyor biliyoruz. Böyle ağzını bağlayıp hiçbir şekilde kuruluğuna dair yani nem almıyor, hiçbir şey olmuyor. Sadece kuskuru kalıyor ve tertemiz kalıyor. Eğer dip frizimizde yer yok diyorsanız buzdolabının artı bölümünde de saklanabiliyor. Bu şekilde poşetliyoruz. Ağızlarını bağlıyoruz. Gönül rahatlığı ile dolabımızın alt veya üst bölümünde saklıyoruz. Ben yıllarca yapmaktan vazgeçtim. Kurularıma tekrardan başladım. Bu sayede sizlere de tavsiye ediyorum. Bakın kurularımız çok güzel. Bu şekilde kalıyorlar. Hiçbir şekilde bozulma olmuyor. Garanti veriyorum size. Yani nemli ortamlarda yaşayan insanlar özellikle deniz kenarlarında kurularını dolap poşetlerinde güzelce saklayabilirler. Hanımlar, bu şekilde bağlıyoruz. Ve şimdi buzdolabına gidiyoruz. Hanımlar, kesinlikle garanti veriyorum. Çok güzel kabak kuruları, patlıcan kuruları, biber kurularımızı her şekilde gönül rahatlığıyla ben alt tarafa koydum. Siz yeriniz varsa dip frize de koyabilirsiniz. Hiçbir sorun olmuyor. Yani çok güzel oluyor ve kuskuru kalıyorlar yani.